Eriyen peyniri ve çıtır kenarı seviyor musun? Karadeniz usulü peynirli açık pide. Hızlı yap, daha hızlı ye. Malzemeler geliyor, gözünü kırpma. 300 gram un, 6 gram instant maya, 1 TKK şeker, 1 TK tuz, 180 ml ılık su, 1 YK zeytinyağı. İç harcı için 250 gram beyaz peynir ya da feta, 50 gram kaşar ya da mozzarella, 1 yumurta sarısı ve sürmek için bir parça tereyağı. Un, maya, şeker, tuz, su ve yağı karıştırıp yumuşak bir hamur yap. 5 dakika yoğur. 20 dakika dinlendir. Acelen varsa 10 yeter. 2'ye böl. Uzun oval aç, kenarları yukarı kıvır. Peyniri ufala, rende peynir ve sarıyla karıştır. Kayıkların içine doldur. 200 kilo fırında 8-10 dakika pişir. Kenarlar altın, peynir fokurdayana kadar. Sıcakken tereyağı sür. Dilimle. Ve saldır. Tarifi sevdiysen beğen, kanala abone ol. Hızlı Türk tarifleri için yorumlara en sevdiğin peyniri yaz.